Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli Müslümanlar, kurban organizasyonları kapsamında
Hatay'da deprem bölgesinde,
Afrika Somali'deyiz.
Afganistan'da bulunmaktayız.
Bangladeş'te bulunan Arakan mülteci kamplarındayız.
Tanzanya'da kesmeye devam etmekteyiz.
Kenya Bungoma Kurban Organizasyonu'ndayız.
Kurban organizasyonları kapsamında Suriye'deyiz.
Bulunduğumuz şehrin etrafında yaklaşık 1 milyon insan maalesef derme çatma çadırlarının içerisinde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyor. Bizler bugün burada bayramın 3. günde küçükbaş kurbanlıklarımızın kesimini gerçekleştiriyoruz.
Bu yıl kurbanda 18 ülkeye vekaletlerinizi ulaştırıyoruz. İslami usullere göre seçtiğimiz ve kestiğimiz kurbanları hissediyor, ihtiyaç sahibi ve yetim ailelerine, savaş mağdurlarına ve ilim talebelerine ulaştırıyoruz. Kurbanını kardeşinle paylaş, hissene kardeşlik düşsün.